Teknoloji T C kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere cep telefonunuzdan bilgisayara ekran yansıtması yaptığınızda bu bilgisayara yansıt özelliği bilgisayarınızda devre dışıysa bunu nasıl aktif edersiniz? Bundan bahsedeceğim. İşlemimiz oldukça basit. Öncelikle başlata tıklıyorum. Bu arada Windows on ve Windows on birde aynı şekilde oluyor. Yalnız Home sürümlerinde bu işlemi yapamıyorsunuz. Bunun da bilgisini vereyim. Ayara tıklıyorum. Burada sisteme tıklıyorum. Arkadaşlar bu aşağıda bu bilgisayarda göster sekmesi var. Buna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi burası boş. İsteğe bağlı özellikler diyor. Buna tıklıyoruz. Ve bu bölümde özellikleri görüntüleye tıklıyorum. Buraya ekran yazıyorum. Gördüğünüz gibi geldi. Kablosuz ekran. Buna tıklıyorum. İleri diyorum. Ekle diyorum ve yüklüyor. Bu arkadaşlar cep telefonunuzdan laptop ekranına görüntü aktarmanızı sağlayan özellik. Şimdi bunu ekliyoruz. Eğer bu işlem başarısız olursa öncelikle Windows Update'inizi kontrol edin. Windows Update'leriniz tamamsa bu işlemi tekrar yapın ve sonra bilgisayarınızı yeniden başlatın. Muhtemelen yüklenmiş olacaktır. Benim internetim yavaş olduğu için biraz zaman alıyor. Gördüğünüz gibi. Ve gördüğünüz gibi kablosuz ekran eklendi. Sisteme geliyorum tekrar. Burada bu bilgisayarı göster sekmesine tıkladığımda burada gördüğünüz gibi özellik eklenmiş durumda. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu video hakkında ya da diğer bütün videolarımız hakkında merak ettiğiniz her şeyi yorum kısmına yazarsanız bildirimler açık olduğu için ben ya da diğer arkadaşlarım hazır cevap veriyor olacak. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.